Bu yıl ortalama e, ilçemizde yedi bin dekar kavun ekilişi yapıldı. Bu yedi bin dekar ekilişimizin e, büyük bir kısmı yaz aylarında tüketime ayrıldı. E, üç dört bin tonluk kısmı da e, böyle gördüğünüz gibi depolarımızda kış aylarında sizlerin tüketimi için çiftçilerimiz e, bunları sakladı. Bu gördüğünüz depoda yaklaşık e, on ton, on beş ton e, bir kavunumuz var. Bu şekilde ilçemizde hala altı yüz ton civarlarında e, kışlık Kırkağaç kavunumuz mevcuttur. Yaklaşan yılbaşı sebebiyle e, sizlere bu kavunlarımızdan haberdar etmek istedik. Sofralarımızda e, yaz aylarının meyvesini görmek isterseniz, e, bu mis gibi kavunumuzun kokusunu hissetmek isterseniz Kırkağaç'ımızda kavunlarımız sizlerin tüketimine hazır.
Biz bu kavunlara e, Ağustos'un yirmisinden başladık, depoladık.